Merhaba. Bugün sizlere bebeklere karın masajı nasıl yapılır ondan bahsetmek istiyorum. Çok kişilerden sorular geliyor, çoğu kişiden. Bebeğim kaka yapmakta çok zorlanıyor, gaz sancısı çekiyor. Genelde hep kaka yapmayı kolaylaştırmak için ya da karnını rahatlatmak için masaj öneriyoruz. Nasıl yapılır? 3 tane farklı teknik göstereceğim size. Öncelikle masaja hazırlık yapmak gerekiyor. Masaj sırasında bebeğin gevşek olması lazım. Bunun için ya ılık bir duş aldırabilirsiniz bebeğinize, güzelce rahatlamış, gevşemiş olur. Ya da karnına bir ılık havlu ya da sıcak su torbası koyabilirsiniz. Bu şekilde karnı gevşetmiş olursunuz. Ellerinizin sıcak olması ve kullandığınız bebek yağının ya da zeytinyağının da oda sıcaklığında olmasında fayda var. Soğuk olduğunda çünkü bebeğimiz gene rahatsız olabilir. Ellerimizi yıkadık, bebeğimizin banyosunu yaptırdık ya da ılık havlu koyduk. Rahatlamış halde yağımızı da sürdük. Nasıl masaj yapacağız? Bağırsaklarımızda, kalın bağırsaklarımızda kaka saat yönünde ilerleyip makatımızdan dışarıya çıkar. Bu yüzden karın masajında genel kural her zaman için saat yönüne doğru masaj yapmaktır. İlk yöntemimizde direkt olarak şu sağ alt taraftan başlıyoruz. Parmaklarımızı buraya bastırdık. Şöyle bastıra bastıra saat yönünde direkt ovalıyoruz. Böyle 1 dakika ya da 2 dakika boyunca ovalayarak saat yönünde masaj yapabilirsiniz bebeğimize. Öncesinde bacaklarını şöyle pedal çevirir gibi sağa sola ittirerek bağırsaklarının gene hareketlenmesini sağlayabilirsiniz. İlk dediğim gibi bu şekilde saat yönünde masaj yapabiliyoruz. İkinci yöntemimiz nedir? İkinci yöntemimizde bebeğimizin göbek deliğinden sağ, sol, yukarı ve aşağıya 2 parmak ya da 3 parmaklık bir çizgi çiziyoruz. 3 parmak mesafeden, yanda 3 parmak mesafeden, işte solda 3 parmak mesafe, altta 3 parmak mesafeden şöyle bir kare çizmiş oluyoruz. Ve bu karenin köşelerini mutlaka böyle bir gözümüzde canlandırıyoruz. Yine sağ alt taraftan başlamak kaydıyla parmaklarımızla şöyle 2-3 parmağımızla bastırıp şöyle hafif ovalıyoruz. Sonra sağ üst tarafa çıkıyoruz. Üst köşeden bastırıyoruz. Sonra sol üst tarafa geçiyoruz. Buraya bastırıyoruz. Sonra da sol alt tarafa geçip buradan bastırıyoruz. Yine gördüğünüz gibi saat yönünde ilerleyerek bağırsak hareketlerini desteklemiş oluyoruz. Son yöntemimiz nedir dersek, son yöntemimiz de I love you metodu diye geçiyor. Burada da bağırsakların sol tarafından başlıyoruz. Buradan böyle sıvar şekilde sol üst tarafa 2 ya da 3 parmağımızı koyuyoruz. Aşağıya doğru I şeklinde, şöyle I harfi şeklinde böyle kendimize doğru çeker gibi hareket yapıyoruz. Sonra sol üst taraftan yukarıya gelip sonra aşağıya çekiyoruz. Bu da L harfine benzediği için love Gibi kısaltmışlar. Sonra da sağ alttan başlayıp böyle dönüp böyle yapıyoruz. Burası da U kısmı oluyor. Yani I love you şeklinde. Her bir hareketi 15-20 saniye boyunca yaparsanız 1 ya da 2 dakika boyunca bu şekilde masaj yapabilirsiniz. Peki bu şekilde masajımızı yaptık. Bağırsak hareketlerini destekledik. Kakanın bağırsakların uç kısmına doğru, anüse doğru gelmesini sağladık. En son bebeğimizin kaka yapmasını kolaylaştırmak için ne yapacağız? Yine bacaklarını, iki bacağını tutup şöyle karnına doğru çekiyoruz ve hafif böyle yanlara doğru açıp gevşetiyoruz. Bacaklarını karnına çekiyoruz, ıkınır pozisyonda gibi. Sonra yanlara doğru açıp gevşetiyoruz. Veyahut da şöyle kucağımıza alıyoruz bebeğimizi. Şöyle hafif geriye doğru yatıp şu bacaklarından, kasık kısmından tutuyoruz. Hafifçe yana doğru açıyoruz ki makatımız gevşesin, kolayca kakasını yapsın. Böyle tutup hafif pışpışlarsanız, sallarsanız çok daha rahat bir şekilde kakasını yapacaktır. Tamam, iyi günler.